Evet arkadaşlar, bugün şehir içi trafiğine gireceğiz bakalım. Honda Forza iki yüz elli ile şehir içi trafiği nasıl? Onu deneyimleyeceğiz. Bugünkü konumuz o. Şehir içinde olduğunca yavaş hareket etmek gerekiyor. Çünkü Eskişehir trafiği çok salak bir trafik. Ben hiç sevmiyorum. Ama mecburen girmek zorundayız işte. Bazı işlerimiz falan oluyor. Onları halledeceğiz. Arada sırada işte böyle şehir, şehir içine seyahatimiz olacak. Onu deneyimlemek için bu videoyu çekeyim istedim. Bakalım bizi ne gibi sürprizler karşılayacak. İnşallah kaza bela olmaz. Dikkatli bir şekilde sürüşümüzü tamamlarız. Her yer çukur arkadaş. Ben anlamıyorum yani bu şeyi. Çukurlardan nefret etmeye başladım. Dede dur bakalım dede. Arkamızdan gelen var bir tane. Neyse. Sıkıntı yok. Bir kürek lazım şimdi bana, bir liman bir kayık. Her akşamdan kalma yer gök kırmızı. Severim gelmişine geçmişine ayıp sayıp. Herkes motosikletlerle gidiyor bakalım. Yaya geçitlerine falan dikkatli olmak gerekiyor. Burada çünkü bayağı bir yaya geçidi var. Millet zıplayabilir. Yaya geçidi benim diye. Neyse yavaş yavaş gidiyoruz işte bakalım. Şehir içine doğru gireceğiz. Gayet dikkatli olmak gerekiyor yani. Yeşil yanda haydi, haydi, haydi dostum. Honda H R V var. Adam da yavaş yavaş gidiyor arkadaş. Ben anlamıyorum yani. Ya bu yollardan gelip geçtik de ne olur ne olmaz. Yine dikkatli olmak gerekiyor böyle. Çünkü çok salakça çukurlar falan oluyor. Mecburen hız sınırlarına uyup dikkatli bir şekilde kullanmak gerekiyor motosiklete. Yapacak bir şey yok. Trafik kurallarına da uymak gerekiyor. Çünkü bayağı bir sıkıntılı. Hadi dostum, sağına, soluna, önüne, arkana muhakkak dikkat etmen gerekiyor. Çünkü sıkıntılı bir yer burası. Karşıdan mesela teyze geliyor. İnşallah durur. Üstüne üstüne gelme olasılığı da var. Yapacak bir şey yok. Gelmedi, iyi oldu. Dikkat her şeyin çözümü. Kazasız olma durumunun en muhakkak birinci kuralı. Lambur lumbur çıkmamak gerekiyor yola. Ama sağına solundan muhakkak böyle çıkanlar olacak. Onlara da dikkat edeceğiz yani. Bu çıkabilirdi mesela ama çıkmadı. Şu çıkabilir mi? Çıkmadı. İyi gördü. Bu da görse gördü. İyi, önümüze atlamadı. Hadi otobüs artık sen de bir git. Ha. Şöyle önümüz açıldı. Çıkma.
Ben geliyorum. Yani böyle yavaş yavaş dikkatli bir şekilde şehir içinde kullanmak gerekiyor. Ayna kontrolü muhakkak önemli. Şuna kask yok, bir şey yok. Kullanıyorlar vallahi. Bizde her şey varken kolu sakatladık. Bunlar nasıl bir cesaret ben anlamıyorum yani. Deli cesareti yani. Azrail'e davetiye çıkartıyorlar manyaklar. Burada yeşil yandı, iyi. Sakın kızlar çıkmayın bakalım. Sinyalimizi verelim sola. İnşallah bunlar da sola dönmeyecektir. Çünkü sola sinyal vermedi. Evet, dönmedi. Ben de devam buradan. Bakın kaldırım çalışması falan oluyor yani. Kepçe bir anda çıkabilir. Onun için dikkatli olmak gerekiyor. Ya da yola mekanik serilmiş olabilir. Mekanik motosikletler için sıkıntı. Şimdi motosiklet geldi. O benim solumdan geçecek. Geçti. Ama ben salak değilim. Bunları sollayacak. Bu şekilde devam edeceğiz yani. Yola falan saçmışlar ya şeyleri. Geç kuzum geç. Ben de şu taksinin şuraya şey yapayım da. Yani bu şekilde böyle ağır ağır yavaş yavaş kullanmak gerekiyor. Acele etmeden. Acele edersek kaza yaparak yetişiriz yani hastaneye. Ama acele etmezsek varacağımız yere üç beş dakika geç varırız ama sapasağlam varırız yani. Onun için dikkatli bir şekilde şey yapmak gerekiyor. Hadi geç. Sağdan gelip sola geçiyor arkadaş ya. Ben anlamıyorum yani bunları. Ya buralar en sıkıntılı yerler yani. Sıkıntılı yerlerde de yavaş yavaş trafiği okuyarak ilerlemek gerekiyor. Yaya geçitleri falan var burada bayağı bir. Mecbur yavaş gitmek gerekiyor. Arkandakine, önündekine, sağındakine, solundakine dikkat ederek gidersen pek bir sıkıntı yaşamazsın. Şuraya şöyle geçeyim de. Hadi geçin bakalım. Yavrum yaya geçidinden, yaya geçidinden. Bekle bakalım. Nereye atlıyorsun? Armut. Yalnız bu şekilde giyinip de şey yapmak hakikaten sıkıntılı motosiklet için ya. Niye böyle yaparlar ben anlamıyorum. Cıbıl cıbıl giyiniyorlar, ondan sonra motosiklet kullanıyorlar. Olmaz. Çekil çocuğum. Bunlar da böyle park ediyorlar arkadaş. Ne kadar uyuzlar ya. Al işte ne oldu? Yeşil yanıyor ama kimse geçemiyor.
Geçemezsiniz tabii ki de. Çünkü aptal aptal yol şey yapıyorlar. Neyse ben şuraya yanaşayım da doğru düzgün şey yapalım. Acelemiz yok nasıl olsa. Kardeşler devam. İşte böyle uyuzlar da var. Geç haydi geç. Bir kürek lazım şimdi bana. Ya arkadaş bir geçemedin ya. Sen ne yapacaksın? Sen de mi geçeceksin? Yeni mi sinyal veriyorsun? Arkadaş ne kadar uyuzlar ya. Yani bu şekilde böyle şehir içine kadar geldik kazasız belasız. Yani Eskişehir trafiği saçma sapan bir trafik. Arkadaşlar burada bitiriyorum ben şeyi, e, videoyu. Kanalıma abone olmayı, videoları izlemeyi, yorum yapmayı, eleştiri dahi olsa eleştirilerinizi muhakkak bekliyorum. Eskişehir trafiğini hiç sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum. Yani bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayanları abone olmaya davet ediyorum.